İnsanların başına gelen dertlerin sebebi nedir ve bu belalar günahlara kefaret olur mu? Cevap, bu konuda İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Dertlerin, belaların gelmesine sebep günah işlemektir. Fakat, belalar, sıkıntılar, günahların affedilmesine sebep olur. Allahü Teala, sevdiklerinin günahlarını affetmek için, onlara dert bela gönderiyor tövbe, istiğfar edince de, günahlar affolur. Dert ve bela gelmesine lüzum kalmaz ve gelmiş dertler de gider. O halde, dert ve beladan kurtulmak için, çok istiğfar okumalıdır. Dostların günahını, düşmanların günahları gibi sanmamalıdır. Bunlardan günah ve kusur sağdır olsa da, başkalarının günahları gibi değildir. Yanılmak ve unutmak gibidir. Taha Suresi, 115. ayetinde mealen, Adem'e önce söyledik. Fakat unuttu. Azim ile, karar ile yapmadı, buyuruldu. O halde, dostlara gelen dertlerin, belaların, musibetlerin çok olması, günahların çok affedildiğini gösterir. Günahların çok olduğunu göstermez. Resulullah Efendimiz ölüm halinde, şiddet ve sıkıntıda iken, Fatıma radıyallahu anha, babasını çok sevdiği ve çok acıdığı için ve Peygamber Efendimiz. Fatıma, benden bir parçadır, buyurmuş olduğu için, o da sıkılıyor, kıvranıyordu. Kızının bu halini görünce, onu teselli etmek için, babanın çekeceği sıkıntı, ancak bu kadardır. Başka hiçbir sıkıntı görmez, buyurdu. Cehennemdeki çok şiddetli azapların, birkaç günlük sıkıntı ile giderilmesi ve günahların temizlenmesi için dünyada sebepler gönderilmesi ne büyük nimettir. Dostlara bu muamele yapılırken, başkalarının günahlarının hesabını ahirete bırakıyorlar. Başkaları, bu ihsana layık değildir. Çünkü, büyük günah işlerler, yalvarmaz, boyun bükmez, ağlamaz ve ona sığınmazlar günahları sıkılmadan işlerler ve kasıt ile, planlayarak işlerler. Hatta inat edercesine işlerler. Ceza, suçun büyüklüğüne göre değişir. Günah küçük olur ve suçlu boynunu büküp yalvarırsa, bu suç, dünya dertleriyle affolunabilir. Fakat, günah büyük, ağır olur ve suçlu inatçı, saygısız olursa, bunun cezası ahirette sonsuz ve çok acı olmak lazım gelir. Nahel Suresi, 33. Ayetinde Mealen Allahü Teala onlara zulmetmez. Onlar kendi kendilerine zulmedip ağır cezaları hak ettiler buyuruldu. 6 Nisan 2020 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Osman Ünlü